Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Yağmur yağıyor. <laughs> Dışarısı görünmüyor. Güzel böyle yağmurlu bir sabah. Biz de Buca'ya doğru gidiyoruz. Ve eve geri döndük biz. Şimdi eve girmeden hemen A yüz birden iki parça alınacağım var. <laughs> Onları da alayım. Eve öyle bir giriş yapayım. A yüz birden geldim. Şimdi hemen iki parça şey alacağım demiştim. Biri buydu. Mantı yapacağım. Biri de buydu. Bunu ben içiyorum. <laughs> Bu nedense bunu seviyorum. Ee, evdekiler Nescafe granül böyle alıyorlar, içiyorlar ama ben onlardan içemiyorum. Her neyse, bir pakette kuru fasulye aklıma geldi orada. Yedek dursun diye iki paket varmış evde. Bir paket daha makarna aldım. Bir de Türk kahvesi aldım. Geldim. Bu kadardı. Artık ne gerekiyorsa o alınıyor. Şimdi bunları ben yerleştireyim. Bir taraftan da mantının suyunu koydum. Mantılarımı haşlayacağım. Yine ne yapıyorum acaba? Yine ne yapıyorum acaba? <laughs> Şimdi çocukların ısrarı üzerine İzmir gevreği yapıyorum. İzmir gevreği şeyden, e, simitten biraz daha zor yapımı. E, İzmirli olmak da kolay değil, değil mi? Halbuki arkada gevrek fırını var ama ben yapacağım şimdi. Malzemelerimi söyleyeyim. iki yüz mil e, su, bir çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı e, kuru maya, instant maya. Neden? E, çünkü gevrek e, simit gibi çok kabarmaz. Yani İzmir gevreği o kadar kabarık bir e, simit değil. Burada da iki su bardağı, iki buçuk su bardağı kadar unum var. Ekstra yarım çay kaşığı tuz e, kullanacağım. Tabii ki pekmez ve susam da var. Biraz İzmir gevreğinin yapım aşaması biraz farklı oluyor. Tabii ilk aşaması aynı gibi olsa da ilerleyen aşamaları değişik oluyor. Eh, yapacağız şimdi. İlk önce suyumu koyuyorum.
Mayamı ve şekerimi koydum. Biraz bunu böyle e, kabarmasını, mayalanmasını, aktif olmasını bekleyeceğim. Böyle üç beş dakika kadar. Ondan sonra diğer işlemlerime geçeceğim. Ben yaklaşık beş dakika kadar bekledim. Çok hafif başladı. Zaten yarım çay kaşığıydı. Çok bir şey beklenemez. Şimdi unumu içine ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Ve hamurumu başlıyorum yoğurmaya. Hamuru yoğurduktan sonra oda sıcaklığında bir saat bunu da dinlendireceğiz. Ee, esas işlemimiz ondan sonra başlıyor. Dediğim gibi hamur işlemi hemen hemen bütün mayalılardakiler gibi. Sadece bunda mayası az. Şimdi gelelim farklarımızın başladığı yerlere. Hamurumuzu farklı bir kapta yoğurduğumuzun haricindeki farklı bir kapta ve içinde birazcık zeytinyağı olarak mayalanmaya bırakacağız. Böyle zeytinyağlı. Şimdi üzerine ben bunu temiz bir bez örteceğim ve bir saat kadar kabarıncaya kadar da daha doğrusu zaten çok kabarmayacaktır. E, mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Çok az bir şekilde. Sonra ben onu ne yaptım? Havasını aldım. sekiz eşit parçaya böldüm. Tartım olmadığı için kendi çapımda sekiz eşit parça. Şöyle gene kağıdımla Ee, ne onun adı? Streç filmimle kapattım üstünü. Şimdi bunları halka haline getireceğim. Çok büyük yapmayacağım. Zaten ben güzel şekil veremem buna. Şöyle birleştireceğiz. Ve orayı da yuvarlayacağız. Benim için en zor yeri burası. <laughs> Şekil vermek nizami bir şekilde. Evet, şöyle tepsiye koyacağım şimdi onları. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Ve simitlerimiz, ya simit değil, gevreklerimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Ocağın başına geçiyoruz. Şimdi ocağın başına geçtik. Şimdi e, gevreğin simitten ayrıldığı bir diğer özellik. Pekmezimiz burada bir litre kaynayan su var. Bir çay bardağı kadar pekmezi kaynayan suya atıyoruz. Ve tekrar suyun kaynamasını bekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla bir karıştırayım. Pekmezimiz erisin burada. Şu ocağı alayım, bana daha rahat olacak. İçini göremiyorum böyle, boyum kısa geliyor. Kapatayım, şuraya alayım. Burada pekmezli suyumuz kaynıyorlar. Tekrar kaynama derecesine geldi. Şimdi sırayla birer birer gevreklerimizi atacağız. otuz kırk saniye kadar kaynatacağız.
Bu işlemi bütün hamurlarımıza yapacağız. Şöyle hamurlarım burada. Şuraya da boş tepsimi getirdim. Çok iyi süzerek çıkartıyoruz. Pekmezli suda kaynamaya devam ediyor. Hafif bir e, haşlama işleminden sonra gevreklerimiz bu hale geldi. Ve şimdi şöyle tepsime susam aldım. Susamı ölçülü alıyorum. Bolca koymayacağım. Yavaş yavaş bittikçe hazırlayacağım. Çünkü yabana gitsin istemiyorum. Buradaki farkımız da susamın içine bir yemek kaşığı kadar pekmez akıtıyoruz. Ve iyicene susamla elimizle şöyle o susamı pekmeze buluyoruz. Ve şimdi gevreklerimizi de iyicene susama buluyoruz ve tepsimize alıyoruz. Ben tepsimi uzakta bırakmışım. Hemen alıp geleyim. Susamladığım gevreklerimi artık fırına koyuyorum. İnşallah koyacağım. Bir saniye. Hemen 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 tek elle yapacağım diye. Heh. yüz seksen derecede kızarana kadar fansız ayarda pişmeye bırakıyorum bunları. Şöyle şimdilik bir yirmi dakika ayarlayayım. Kontrol bende olsun diye o da. Bunlar pişsinler. Ve gevreklerim artık hazır. Tabii ki e, hazır satılandan gramajını çaldım ben. <laughs> E, tepsime sığsın diye. Bir tık daha büyük İzmir gevreği. Ama yapımı bu. Yani buradan aslında altı tane gevrek çıkması gerekiyordu. Ben ne yaptım? sekiz tane çıkardım. Fırın tepsime sığdırabilmek için. Şimdi bunlar tam yemelik.
Bugün de hiç görünmemişim. Baktım şöyle çektiğim yerleri, hatta bayağı bir yer sildim. Videomun bir kısmını düzenledim. Sizin tozunuzu bir alayım. Heh, şimdi daha netim. Ana hiç görünmemişim dedim. Şimdi pijamalarımı da giydim. Şöyle çayımı da aldım. Yoruldum artık, oturacağım. Müsaadenizle de videomu sonlandıracağım. Hem gider ayak yüzümü görün. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.